Selamünaleyküm, selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Osmaniye'den Ali kardeşimizin motorunu yapmıştık bundan iki buçuk üç ay evvel. Kardeşimizin motorunun rodajı bitti. Kardeşimiz motoru kullandı. Kaç bin kullandı Halim?
Abi yirmi iki binde yaptırdık, yirmi altı bin oldu. dört bin kilometre kullanmışım.
dört bin kilometre kullandı. Bu süre zarfında sana herhangi bir sıkıntı çıkarttı mı?
Hiçbir sıkıntı çıkartmadı. Aksine orijinaldeki çıkarttığı sıkıntılardan da muaf tuttu bizi. Sıkıntısız bir sürüş sağladı bana.
Performansı nasıl? Sollamalarda sorun yaşıyor musun artık?
Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Direkt tork veriyor zaten. Uçup gidiyorum.
Aa, tekrardan plakasına göstereyim size. Bu motoru yapmıştık. dört bin kilometre olmuş. Hatta şöyle açayım.
yirmi altı bin geçiyor.
Şu an yirmi altı binde. Şimdi bu A-
Ve biz bu motoru şeyken yaptık. Hani yüksek bir C C iken ya, şey yüksek bir kilometredeyken yaptık. Yüksek kilometredeyken yapmamıza rağmen gene de güzel bir performans verdi. Yani motoru iyileştirdi resmen. O şekilde.
Aynen öyle kardeşim. Güle güle kullanırsın inşallah sen de. Şimdi kardeşimizin bir sibop ayarını yapalım dedik. Normalde bir sıkıntı yok da hemen hemen sibop ayarlarında. Yine de hem kanalımıza sibop ayarı videosu olsun diye yapmak isteyen arkadaşlar kendisi yapabilsin diye sibop ayarını yapacağız Ali kardeşimizin. Şimdi sibop ayarını yaparken arkadaşlar öncelikle koltuğumuzu sökeceğiz. Buradan başlıyoruz. Koltuğumuzu söküyoruz. Sonrasında depomuzu sökeceğiz. Depomuzun burada iki tane vidası var. Bu depomuzu sökeceğiz. Söküm aşaması da size göstereceğim. Bu vaziyette vidalarımızı alacağız. İki tane vidamız var burada. Burada iki tane tırnağımız var bizim grenajların burada. Şu vaziyette. Bu birinciyi çıkarttık. Bu vaziyette çıktı bu. Şimdi öbür tarafı çıkartacağız. Şimdi dur. Yan grenajlarımızı da alacağız. Unuttuk bunları.
Öteki tarafta da var.
Bismillah. Bu vaziyette depomuzu hafiften kaldırmamız sibop ayarı için yeterli olacaktır. Komple sökmemize lüzum yok. Aa, pardon, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ultra ile karıştırdık. Bunun deposunu komple sökeceğiz. Deposunu komple sökmek için gel Ali.
Birinci olaraktan burada soketimiz var. Soketimizin tırnağını hafiften aşağı kendimize çekip çıkarttık. Benzin hortumumuz var. Benzin hortumumuzu da aynı şekilde bastırıp alacağız. Benzin hortumun arkadaşlar buradan benzin pompasını buradan çıkartırken şu yan tarafına gri nokta var. Bunlara sertçe bastırmamız lazım. Öyle kendimizi çek, hafiften sallayaraktan çekerekten çıkar. Sibop ayar kısmında buradaki iki tane tapamız var. Ben bunları bu şekilde elimde mevcut olan anahtarlarım buna yetişmiyor şu anda. Ondan dolayı kurbağacık yardımıyla gevşetip bunları alıyoruz. Sibop ayar tapasıdır bunlar. Bunları sıkarken de arkadaşlar bilginiz olsun, aşırı sıkmayın. Elle sıkmanız yeterli olur bu bunları. Bunlar ya herhangi bir yağ kaçağına sebebiyet vermez. Ali kardeşimizin motorunu biz topladık. dört bin kilometre kullandı. Şu anda saat gibi hala motor. Şimdi sibop ayarlarımızın yapacağımız kepler burası. Bakın bu, bu vida on anahtar tutar bunları. Bunlar hafiften gevşeterekten sibop ayarını yapacağız. Sibop ayarını tabii ki yapmadan evvel motorumuzu senteye almamız lazım. Onu göstereceğim size. Şimdi sibop ayarımızı yapmadan evvel buradaki iki tane tapamızı sökeceğiz. Biri düz tornavidayı, bir alyan vidalar. Bunlar sentesini yapmamız için gerekli olan tapalar. Bu vaziyette gevşetiyoruz. Şimdi motorumuzu senteye alacağız. Burada çentik vardır. Çentiği netler misin Ali? Bakın şurada çentik var arkadaşlar. Şimdi burada da rakamlar dönecek. Motorumuzu senteye alırken bu rakamlara bakarak da şu anda mesela sente noktası geçti. Şu şöyle göstereyim size. T'nin yanında bir çizgidir bu genelleme. Bu sente noktasıdır bakın. Ama buradan direkt sente olmaz mesela sibop ayarında. Sibop ayarını yapmadan evvel bu sibop çekişleri vardır yukarıda. Bunları takip edeceğiz bunu çevirirken. Birinci mesela şu anda çeviriyorum. Çeviriyorum. Şurayı netlerle. Şu anda şu anda egzoz çekici bakın basıyor. Egzoz çekici bastı. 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 Bıraktı. Şimdi emme çekicine gel Ali. Emme çekici basmaya başlayacak. Emme çekici basıyor. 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 Bıraktı. Şimdiki, şimdiki yapacağımız iş sente çizgisi takip edeceğiz. Egzoz çekici bastı. Emme çekici bastı. Gel Halim bu tarafa.
Şöyle geçeyim.
Şimdi çevirerekten senteye alacağız motoru. Burada biraz dikkat, hassasiyet gerektirir bu.
T geldi. Ve sentede motorumuz. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken, ne yaptık? Biz burayı çevirdik, direkt T'yi almadık. Direkt T'yi almak demek dört zamanlı motor bu. Bir emme bir tahliye yapar. Bunu ne yap, nasıl yapacağız sibop ayarını? Bu, bu vaziyette açtık. Çevirmeye başladık. Egzoz çekici bastı. Gösterelim.
Evet.
Çevirmeye başladık. Egzoz çekici bastı. Bıraktı. Emme çekici bastı. Bıraktı. Ondan sonra T'yi takip ettik. T'ye geldi. Motorumuz şu anda tam sentede. Bakın tam sentede bu motor. Yani bu vaziyette sibop ayarı yapılır. Direktmen yani T'yi al, beni çek. Direktmen T'yi aldım. Sente olmaz. Oradan takip ediyoruz. Emme basacak. Egzoz, egzoz basacak. Emme çekici basıp bırakacak. Emme çekici basıp bıraktıktan sonra T'yi takip edip T'yi bulduğumuz zaman sentedir. Sibop ayarı böyle yapılır. Şimdi bakıyoruz. Bakın bu siboplarımız açmış bakın. Bu rodajdan sonra yapılması gereken bir işlem. Ali kardeşimizin biraz, benim de zamanım zayıftı. Ali kardeşimizin de bıraktık biraz. Yaz dönemidir diye. Şimdi güzel bir sibop ayarı yapacağız bu motora. Ben arkadaşlar elle yapıyorum sibop ayarlarını. Yani bu biraz tecrübe isteyen bir şey. Ben elle yapabiliyorum. Ama elle, yani bu tecrübesi olmayan, hissiyat olmayan arkadaşlar sibop ayarını sentille emmeyi, egzozu dokuz on sentil, sıfır sıfır dokuz sentil, emmeyi de sıfır sıfır beş sentille ayarlayabilir. Şimdi bu vaziyette on anahtar tut, şuradaki anahtar başını, çekicinin anahtar başı vardır. Bunu gevşetiyoruz on anahtarla. Gevşettim. Biraz daha gevşeteceğim. Çok az bir şey. Bunun kafası da karedir. Bunu penseyle de tutabilir. Şey yapamayan arkadaşlar. Şimdi evet. Şu anda bu motorun sibop ayarı oldu. Bak çok güzel şu anda boşluğu. Ben el hissiyatımda hissediyorum bakın. Ses kalmadı. Şıkır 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 eden ses kalmadı şu anda ve boşluk da var. Gerekli boşluk yeterli bu. Bu boşluk da neden oluyor? Bu boşluk genleşme payıdır arkadaşlar. Egzozun ki fazlasının olmasının sebebi egzozdan sürekli sıcak havanın tahliye olduğundan dolayı daha fazla metal genleşmesi yapacaktır ve o aradaki boşluğu ısındığı zaman motor kendisinden kapatacaktır. Şu anda çok güzel bu sibop ayarı. Şıkırtı ses kalmadı bakın. Şimdi emmeyi yapacağız. Emmedeki hissiyata bakalım. Evet, emmede açık. Burayı yine aynı şekilde gevşetiyoruz.
Çok az bir şey kapattım. Az bir şey boşluğunu aldım. Boşluğunu yoklayacağım. Biraz daha istiyor. Şimdi az daha istiyor. Sibop ayarı çok hassas ve meşakkatli bir iştir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biraz daha istiyor. Bu çok milim milim yapacağınız bir iş. Öyle birden hepsi olmaz.
İnce bir iş yani usta.
Az daha istiyor. Bu motorun performansını da direkt etkileyen bir ayardır. Onu da bilginiz olsun arkadaşlarım. Motorun performansı direktmen etkiler bu sibop ayarı dediğimiz olay. Şu anda bakın çok sıktı. İstediğimizden fazla sıktı.
Peki çok sıkarsa ne olur usta?
Çok sıkarsa motor orant dengesizlik çalışır. Motor istop eder. Ne çok sık olacak ne de gevşek olacak. Yani uğraştıran bir ayar bu. Ne kadar iyi yapılsa motor o kadar sıhhatli çalışır. Ve performansı güzel olur. Evet, şu anda tam istediğimiz ayarda. Şu anda bu motorun sibop ayarı tamam oldu. Tam istediğimiz ayarlarda şu anda bu motorun sibop ayarı. Hayırlı olsun Ali kardeşimize.
Sağ olun.
Şimdi motorun sibop ayarını yaptık. Tapalarını takacağız. Tapalarını da bu şekilde koyuyoruz. Bunu anahtarla sıkmasın arkadaşlar. Diyorum tekrardan. Bunu anahtarla sıkmaya lüzum yoktur. Bunu şu vaziyette sağlam, güçlü vaziyette bir kapattığınız zaman tamamdır bu. Yoksa bir dahaki sibop ayarı yapmak için açmaya çalıştığınız zaman açamazsınız bu sefer. Tapalarınız kafasını kırmaya kadar gidersiniz. Gerek yok. Şu vaziyette kapattınız mı tamamdır bu. Şimdi buradaki tapaları da kapatacağız aynı şekilde. Bakın bunların dibinde conta oluyor. Bazı arkadaşlar dikkat etmezse, conta burada kalıp da düşerse, contayı da görmezse bu motor buradan yağ kaçağı verir. Onun için buradaki contaya, şu o-ring'e dikkat edeceğiz. Ve aynı şekilde bundakini de dikkat edeceğiz. Arkadaşlar şimdi motorun sibop ayarını yaptık.
Marş veriyor. Motorumuz gayet sağlıklı ve sıhhatli çalışıyor. yirmi altı bin kilometrede yirmi iki bin kilometre modifiye ettik motorumuzu. Debriyaj tasını arkadaşımız ondan sonra debriyaj tasını yeniledi motorun. Kilometresi gerek debriyaj balatası ve balatası bitmişti. Şu anda gayet gaz yemesi devir saatini gösterelim. Çok seri şekilde gaz yiyor şu an. Tamamdır Allah'ın izniyle.